Değerli dostlarım merhabalar. Hoş geldiniz. Bir kahve molası videosuyla daha sizlerleyim yine. Bugünkü kahve molası köşemizde abayı yakmak deyimini ele alacağız. Bu deyim ne anlama gelir? Hikayesi nedir? Günümüzde nasıl kullanıyoruz? Hangi cümleler içerisinde kullanıyoruz? Bildiklerimden bahsedeceğim size. Ancak hikayemize geçmeden önce bir de teşekkür etmem gerekiyor. Çünkü bugün itibariyle kanalımız yedi bin aboneyi geçti. Bu yolda bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Ee, kanalımı sosyal medya hesaplarından paylaşıp e, bana destek olanlara, çevresine, yakın çevresine benden bahsedenlere çok çok teşekkür ederim. Yani bu kadar kısa sürede benim tek başıma bu başarıyı sağlayabilmem zaten mümkün değil. Ben bu anlamda desteklerinizi yadsıyamam. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Evet, şimdi gelelim hikayemize. Abayı yakmak nereden çıkmış? Müsaadenizle onu size nakşedeyim. Aba ne demek? Aba dövme yünden değişik kalınlıklarda yapılan bir tür kumaşın adı olup genellikle beyaz renktedir efendim. Bunun bir de siyah renkte olanı var. Siyah renkte olanına kebe adı verilir. Bu cins kumaşın kullanıldığı pek çok yer olmakla beraber aba denilince genellikle dervişlerin giydiği hırkalar akla gelir. Vücudun tamamını örtecek kadar geniş ve uzun, yakasız ve yensiz dikilen abanın özelliği düğmesiz olması ve kuşakla birlikte kullanılmasıdır. Abanın tekke mensupları ve tasavvuf ehli olanlar yanında diğer insanlar tarafından da kullanılan bir giyecek olması abayla ilgili dilimize birçok deyim ve atasözü de kazandırmıştır. Mesela bunlardan benim aklıma ilk gelen e, abanın kadri yağmurda bilinir. Bunun gibi daha bir sürü abayla ilgili dilimizde deyim ve atasözü mevcuttur. Şimdi gelelim biz abayı yakmak deyimine. Abayı yakmak mecazen, çok dikkat, birisine aşık olmak, tutulmak, gönül vermek anlamları ihtiva eder. Filanca filancaya abayı yaktı şeklinde. Oysa bu abayı yakmak deyiminin kökeni tasavvufta yatıyor dostlar. Dervişler arasında birisinin aşkının büyüklüğünden bahsedilecekse eskiden o abası hayli yanıktır gibi ifadeler kullanılırmış. Eski tekkelerin mimari kompleksi içinde bir mescit, ortada şadırvanı olan bir avlu ve avluyu çevreleyen derviş hücreleri, büyükçe bir dershane, mutfak, kiler, ambar vesaire bulunduğu bilinmektedir. Bilhassa kış aylarında dershanenin ocağı harlı ateşle yakılarak dervişlerin burada toplanmaları sağlanır. Böylece hem iktisat yapılır hem de uzun saatler mürşitten istifade ortamı da hazırlanırmış. İşte böyle bir kış gecesinde Yün abalarına bürünmüş dervişler dershanede halka olup Şeyh Efendi'yi dinlemeye başlamışlar. Efendi hasretleri coştukça anlatmış, anlattıkça coşturmuş efendim. Bu sırada ocağa sırtı dönük dervişlerden birinin abasına ateş sıçrayıp dumanı tütmeye başlamışsa da dervişin sıcaklığı hissettiği yok. Çünkü içindeki ateş dışındaki ateşi bastırır durumda. Pir aşkına, yar aşkına yanmaya devam ediyor. Nihayet Şeyh Efendi dumanı fark edip bu müridi ikaz ile yanmaktan kurtarıyor ve arkadaşları arasında mahcup olmaması için işte gerçek hak aşığı diyerek onu diğer şeyhlere tanıtıyor. Şimdi argo lisanda abayı yakmak aşık olmak anlamında kullanılsa da aslında e, bu olayın bir yadigarıdır dilimize. Evet sevgili dostlarım, abayı yakmak deyiminin hikayesi buydu. Günümüzde aşık olmak, tutulmak anlamlarında kullanılıyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın dostlar.